Aa, ne kadar güzel gençleşmişsiniz. Yan tarafı görüyorsunuz değil mi? Yapılan bölgeyi.
Evet, görüyorum Songül Hanım. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir işlem. Sağ tarafla sol taraf arasında inanılmaz fark var. Elmacık kemiklerim e, şu anda daha bir belirgin. Gerçekten on beş dakikada e, muhteşem bir işlem bence. Dudağım da biraz şu sol tarafım, hatta size söylemiştim, aşağı doğruydu. Biraz daha havaya kalkmış. Kaşım da biraz kalkmış. Çok güzel olmuş.
Son sistemiyle elastin liflerinizi oradaki güçlenme yarattı ve kolajen artışı gerçekleşti.
Hı hı. Evet.
Şu anki etki yüzde on, yüzde yirmi diyoruz. Asıl etki üç ay sonra göreceksiniz.
Yok, kendimi gençleşmiş hissettim şu anda.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Herkesin eline sağlık.
Şifa olsun.
Çok mersi.